Merhaba YouTube. Bugün sizlerle böyle bir aplik nasıl modellenebilir 3D Max'e bunu işleyeceğiz. Tabii ki de amacımız burada yine ben 3'e bastım siz de basın, ben 5'e bastım siz de basın değil. Niye 3'e bastık, niye 5'e bastık? Yani modellemenin mantığını ve kurallarını işleyerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ve bu modelleme dersinde bu apliği seçmemin bir takım nedenleri var. Yani yeni modelleme tekniklerini size göstermek istiyorum. Ve lafı fazla uzatmadan hemen derse başlayalım. Şimdi işleyeceğimiz adımları madde madde sıralayacak olursak ilk öncelikle kullanacağımız referans görseli 3D Max'in içine düzgün ve ölçekli bir şekilde almaktan bahsedeceğiz. Ondan sonra da fotoğraftaki bölümleri parçalarına ayırmalıyız. Modellemenin sırrı da zaten buradadır arkadaşlar. Yani bu görsele baktığımızda bunu demonte etmeliyiz aklımızda, yani parçalarına ayırmalıyız. Ben bu görsele baktığımda parçalarına ayırmam gereken yerleri bu şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Şurada küçük piyona benzeyen bir yer var. Işıldak kısmımız var ve şurada bir askı aparatımız var ve şurada da duvara askı yapmak için kullanacağımız başka bir bölüm var. Bunları hayalimizde parçalara ayırdıktan sonra bu parçalara ayırdığımız nesnelerden bir tanesini seçip modellemeye başlayacağız. Ben burada arkadaşlar ilk öncelikle bu kırmızıyla işaretlediğim bu aplik kısmını çizeceğim. Aydınlatma kısmını çizeceğim. Çünkü aplik nesnesi daha çok parçayı bir arada tutuyor. Yani bu aplik modelinden hem şu askı aparatı çıkıyor hem de şuradaki piyonumsu kısım çıkıyor. O yüzden ilk öncelikle bu aydınlatma armatür kısmından başlayacağız. Buradaki dörtlü pencerelerden perspektif ekranını seçip buradaki tuşla tam ekran yapalım. Ve referans görselimizi, yani bu görseli 3D Max'in içine alabilmek için front'a geçelim. Bunun için F'ye bastım ve buradan bir plane çiziyorum. İlk öncelikle fotoğrafımı sürükle bırak olarak atlamayı deneyeceğim. Normalde atması gerekiyor ama 2020'de bazen bunu yapmıyor. Kapatıp açınca düzelecek ama 3D Max'in kapatıp açması uzun süreceği için ben başka bir yöntem deneyeceğim. Yani M'ye basıp materyal editöre geçeceğiz ve burada herhangi boş bir slotu seçip şuradaki diffuse kanalına fotoğrafı sürükleyeceğiz arkadaşlar. Ve topu plane'imize sürükleyeceğiz. Sonra da şu tuşa basmalıyız ki fotoğraf gözükebilsin. İlk yapmamız gereken şey buydu. Şimdi de belki de biz bu plane'i bu şekilde çizmişiz ya da bu şekilde çizmiş olabiliriz. Yani en boy oranını yakalayamamış olabiliriz. Bunu düzeltmek için fotoğrafımızı seçip sağ tık özellikler dediğimizde ayrıntılar kısmındaki şu çözünürlük değerlerini okumalıyız. 749'a 748, yani yaklaşık bu bir kare formatında. Dolayısıyla ben bunu seçtikten sonra modifiyerine gidip buradaki değerleri 100, 100 girebilirim. Yani 100 100 girmem lazım. <laughs> Şimdi arkadaşlar fotoğrafın ölçeğini düzelteceğiz. Nasıl yani? Ben şöyle bir şey istiyorum. Şuradan şuraya kadar 40 santim olmasını istiyorum. O zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Oluştur 3 boyut bölümündeki box'tan sahneye bir adet box çiziyoruz. Herhangi bir yere, fark etmez. Sonra da bu box'ın modifiyerine gelip şu yüksekliğini 40 santim olarak ayarlayalım. 40. Ve taşıma aracıyla bunu şuraya doğru götürdüm arkadaşlar. Box'ın en altındaki yerle apliğin en altındaki yeri eşitlemeye çalıştım. Sonra da şuradaki bölüme gelip bu plane'in ağırlık merkezini, yani şu gizmoların göründüğü yer ağırlık merkezidir. Bunu arkadaşlar şuraya doğru taşıdım.
Ve tekrar bu butonu kapatıp scale aracını aldım. Sonra da bu şekilde scale'liyorum arkadaşlar. Göz kararı yapıyoruz bu işlemi. Ve artık box'ı silebilirim. Artık modellemeye geçebiliriz arkadaşlar.
Zıbap.
İlk öncelikle ne yapacağımızdan bahsedeyim arkadaşlar. Bu ışıldayan sınırlarını şöyle çizeceğiz line aracıyla. Çizdikten sonra bakın ben şu şekilde çizdim. Front penceresinden tık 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 line aracıyla çizeceğiz ve buna lathe modifier'ini vereceğiz. Böylelikle bakın ana gövdemiz çıkacak. Eğer ki siz 3D Max'te fotoğrafı bu şekilde net göremiyorsanız Alt Bursa tuşuna basın ve Display Performance'daki şu değerleri yükseltin arkadaşlar. O zaman daha net gözükecektir. İlk önce yine bir ekran alıntısı yapayım ki daha rahat anlatabileyim arkadaşlar. Line'la çizgileri oluşturacağız ya arkadaşlar. Bakın kırmızı kalem alayım daha net gözüksün. Şöyle düz yerlere noktalarımızı atacağız. Ama şöyle oval bir yer geldiğinde ilk önce ovalliğin başladığı yere bir nokta atacağız. Ovalliğin orta yerine bir nokta. Sonra da ovalliğin yani yayın bittiği yere son noktasına nokta atacağız. Zaten düz olan yerlere de noktamızı tıklayarak gideceğiz. Belki de line'ı ilk defa çizecek olanların aklı karışmış olabilir. Hemen uygulamaya geçersek daha rahat anlatabilirim. Bu çizimi yapmak için F'ye basıp front penceresinde olduğumuzdan emin olmalıyız arkadaşlar. Ve nesneye biraz yaklaşalım. Oluştur. İki boyutlu nesne oluşturucusundan line aracını aldık. Ve şuraya yaklaşıyorum arkadaşlar. Şöyle Shift'e basılı tutarsanız, tabii şu çapraz çizimler değil de şu 90 derece yatay ya da dikey çizimlerde Shift'e basılı tutabilirsiniz. Böylelikle daha düzgün çizimler yapabilirsiniz. Oldu ki yanlış yere tıkladıysanız da Enter'ın üzerindeki Backspace tuşuna basabilir ve o hamleyi geri alabilirsiniz. Ctrl Z yapmayın. Yanlış hamleyi geri almak için. O zaman çizimi geri al, yani komple bütün çizimi geri alırsınız arkadaşlar. Bahsettiğim yere geldik. Bakın bir yayımız var. Yayın baş kısmına zaten tıklamış olduk. Orta kısmına ve son kısmına tıklayacağız. Sonra tek bir özellikle burayı tam şu forma kavuşturacağız arkadaşlar. Yine burada çaprazlarımız gidiyor. Bakın yanlış hamle yaptım. Backspace ile bu hamleyi geri aldım. Bu şekilde apliğimizin sınırlarından geçeceğiz. Çizim yaparken basılı tutarsanız arkadaşlar bakın böyle oval çizer. Eğer bunu çizime başlamadan önce şuralara corner corner deseydiniz bu olmayacaktı. Benim elim çok onu yapmadığı için onları corner corner yapmıyorum genelde arkadaşlar. Şimdi çizim bittikten sonra ne demiştik arkadaşlar? Şu yay kısım olan yeri düzeltelim. Çizgiyi seçip modifier paneline geldim. Ve buradan arkadaşlar vertex seçiciye gelip şuradaki vertex'i seçip sağ tık smooth dedim. Bakın hemen nasıl adapte etti kendini. Belki biraz oynamaya gerek duyabilir. Böylelikle bu etrafı güzelce çizdik. Artık işimiz bittiği için şuradaki seçicileri iptal etmeliyiz. Yani en üste tıklamalıyız. Çizimime lathe modifier'ini veriyorum. Bakın lathe. Lathe modifier'inde mutlaka arkadaşlar minimumu seçmeliyiz.
Ve perspektife, yani P'ye basıp perspektife geçecek olursak, şimdi bu oval bir şey yaptı. Bunu şu taşıma aracıyla şöyle biraz dışarıya alacak olursak oval bir ışıldak çizdi. G'ye basayım, şu gridler de kapansın bu arada. Ama bizim referansımızda 4 yüzeyli bir ışıldak var. İşte buradaki segment sayısını 4 yaparsanız problem çözülür arkadaşlar. Ve şu üst kısımlarda, daha doğrusu altta mı var? Bozulma varsa weld corner demeliyiz. Eğer ki nesne siyah çıkıyorsa flip'i açarsanız düzelir arkadaşlar. Hala nesne üzerinde siyahlıklar varsa tabii ki de smooth modifier'ini vereceğiz. Smooth modifier'i nesnenizde bilmediğiniz nedenlerden dolayı bir karartı varsa otomatik bulur ve düzeltir. Şimdi otomatik işlem yapan bir özelliğimiz daha var. Yani yüzeyde böyle açıklıklar kaldıysa arkadaşlar Cap Holes modifier'ini verdiğinizde Cap Holes bunları kapatacaktır. Şimdi de buradaki ışıldan şu pencere <laughs> yani cam kısımlarını yapalım arkadaşlar. Bunun için Apply'yi seçtikten sonra modifier paneline girip bir Edit Poly modifier'ini verelim. Buradaki poligon seçicisine gelip şuradaki poligonları böyle dördünü de seçtikten sonra sağ tık ne diyeceğiz? Insert. Ama insert'ün yazısına tıklamayın arkadaşlar. O zaman bakın bütün pencereler kendi, yine pencere dedim. <laughs> Bütün camlar kendi içinde değil de bütün olarak insert offsetleniyor. Bu hamleyi geri alıyorum. Sağ tık insert'ün yazısına değil ayarına tıklarsanız şuradan arkadaşlar by polygon dersiniz. Böylelikle bakın hepsi kendi içinde insertlenmiş olur. Ben bu değeri 0.75 olarak belirledim. OK diyoruz. Sağ tık bu sefer extrude diyeceğiz arkadaşlar ve buradan eksi 0.5 diyelim. OK diyoruz ve şuradaki seçicileri yine iptal ediyoruz. Şimdi baktığımızda bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Bu ışıldağın şu keskin köşelerini iptal etmeliyiz. Bakın böyle kusursuz 90 derece hatlar olmamalı. Gerçek hayatta böyle bir şey yoktur. Yani şu anda kendi evinizde, kendi odanızda bulunan eşyalara dikkat ettiğinizde hiçbir eşyanın etrafı kusursuz 90 derece değildir arkadaşlar. Baktınız değil mi? Haklıyım, evet. <laughs> İşte bu gerçekçiliği bize bu modelde uygulayabilmek için arkadaşlar buna bir chamfer modifiyeri veriyoruz. Tabi bozulacaktır çünkü bu amount yerini 0.2 yapmadık henüz. 0.1 de yapabilirsiniz, artık size kalmış ama şu segment sayısını da 5 olarak değiştirin arkadaşlar. F3'e basayım ki şöyle normalde gözüksün. Bakın daha gerçekçi gözüktü. Edge highlight dediğimiz şu çizgilerin parlaklığını böyle yakalayabiliyoruz. Eğer chamfer olmasa bakın çizgiler parlak olmuyor arkadaşlar. Bu kısmı da yaptıysak artık neyi yapalım? Şuradaki piyonu yapalım. Bakın piyon. Bunu seçip, pardon, bir şey seçmeye gerek yok. Direkt ben F'ye basıp front penceresine geldim ve şuradaki arkadaşlar aynı yöntemle piyonu çizeceğiz. Bunun için oluştur iki boyut oluşturucusundan line aracına geldim. Yine aynı özelliklerimizle burası düz geldiği için çizdik ama şuradaki ovalliği ovalliğin başına, ortasına ve sonuna tıklayarak gerçekleştirdik. Şuradaki piyonun baş kısmı, yani buna hep piyon diyorum ama <laughs> buradaki baş kısmını yapabilmek için de ovalliğin başına, ortasına ve sonuna tıkladık arkadaşlar. Sonra tabii ki de modifier paneline gidip şuradan vertex seçiciye gelelim. İlk önce burayı düzeltelim.
Ve buraya sağ tıklayıp smooth dedik. Bakın şöyle biraz değişti. Burayı da sağ tıklayıp smooth diyelim. Burayı da sağ tıklayıp smooth diyelim arkadaşlar. Hafif de şöyle oynamalarla yine düzelecektir. Burada işimiz bittikten sonra bu seçicileri iptal etmek için line'a tıklamalıyız ve lathe modifiyerini yine uygulayacağız. Burada yine minimumu seçeceğiz her zaman arkadaşlar. Şimdi perspektife gelecek olursak ve bunu şöyle yine ana nesneye doğru yakınlaştıracak olursak F4'e de basalım. Bakın bu sefer bu oval olması gerekiyordu. Hani bu piyondu ya. Ama bu sefer dörtgen oldu. O zaman ne yapacağız? Segmenti sallıyorum 20 yapacağız arkadaşlar. Segmenti daha da fazla artırmalı mıyım sorusuna benim cevabım öğrencilerime şöyle oluyor. YouTube'da bunu da söyleyeyim. Çizgiselleri kapatın, yani F4 çizgiseller gözükmezken 20 yaptık ya arkadaşlar. Mesela 30 yapın. Eğer gözle görülür bir değişiklik hissettiyseniz 30 daha iyi. Eğer hissetmediyseniz 20'de kalması daha mantıklı. Şimdi 30'un üstüne çıkmalı mıyız sorusuna bakacak olursak bu sefer 40 yapacağım. Ha bakın 30'la 40 arasında ben hiçbir şey, yani gözle görünür bir şey görmedim. O zaman 30'a kalmam poligon sayıları açısından daha olur. Daha mantıklı olur. 35 yapalım, ortası olsun bizim olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi piyon. Bakın <laughs> piyon kısmında yaptıktan sonra ne yapalım arkadaşlar? Şu yastık diye tabir ettiğim kısmı yapalım. Bunun için ben şu plane'i, yani fotoğraflı plane'i taşımadan, bu arada taşımıyoruz. Ben seçtiğimi gösterebilmek adına taşıdım. Seçip yalnızlaştıralım arkadaşlar. Ekranda sadece bu gözüksün ve yine front penceresine geldikten sonra şuradaki buna yastık diyelim artık, şu duvara saplanan kısma. Bunun arkadaşlar yarısını çizeceğiz ve diğer yarısını da mirror yaptıralım. Bunun için şöyle yapacağım ben. Yani aslında şu üst yarısını çizeceğiz. Alt yarısını mirror yaptıracağız. Line aracından ilk öncelikle şu dışarıdaki dikdörtgenimsi kısmı çizelim. Şöyle göz kararı bir çizdim arkadaşlar. Sonra da şu yay kısmını çizebilmek için oluştur arc kısmına geldim ve snap'i açalım buradan. Şurayı tabi arc böyle çizilmiyor. Basılı tutmalıyız. İlk tıkladığımızda basılı tuttum. Yayın tam şu merkezine geldikten sonra şöyle yayımı biraz fazla merkeze gitmişim. ESC ile bu işlemi iptal edeyim arkadaşlar. Şuraya kadar geleyim. Böyle daha güzel gözüktü aynen. Yani gözüme. Aa, niye olmadı? Bir dakika, tekrar çizeceğim. Basılı tuttum parmağım buraya. Ha, bir de buraya tıklayacağız. Tıkladım arkadaşlar. Şimdi Shift G'ye bastım ki 3 boyutlular gizlensin. Yani plane 3 boyutlu olarak algılanıyor 3D Max ortamında. Onu gizledim. Burada şimdi benim iki tane farklı çizgisel nesnem var arkadaşlar. Spline nesnem var. Bir tanesi line, bir tanesi de şu yay. Şimdi bunların ikisini birleştirmem lazım arkadaşlar. Burada line'ı seçip modify paneline giderseniz attach tuşunu göreceksiniz. Nerede? Şurada aşağılardadır. Attach'e basıp yaya tıklarsanız artık bu iki çizgi, attach'i bu arada geri kapatalım. Bu iki çizgi birleşmiş olur.
Ve şu ikisinin kesiştiği şu noktaları yine weldlemeliyiz. Neden? Bakın bunu seçip ayırdığımda bunlar aslında ayrı. Üst üste duran iki ayrı nokta arkadaşlar. Bu hamleyi bir geri alalım. Dolayısıyla benim ne yapmam lazım? Bütün noktaları seçmeliyim. Bakın bu arada bütün noktaları seçince 3D Max bize şurada 7 tane nokta seçtiğimizi söyler. Ve sağ tık weld dediğimizde tekrar bütün noktaları seçersek bu sefer 6'ya düştü. Niye? Çünkü buradaki iki nokta tek noktaya dönüştü arkadaşlar. Tabi burada yine işimiz bittiği için bu seçicileri iptal etmeliyiz. Yani seçimi kapatmalıyız. Bakın bu çok önemli. Hep bunun altını çiziyorum. Eğer bunu kapatmadan işlemlere devam ederseniz ileride başınız belaya girebilir arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra Shift'e basılı tutup bunun yarısını şöyle alalım. Copy ile alalım lütfen. OK diyoruz ve burada mirror aracıyla bunun şöyle şey yaptık. Aynasını aldık arkadaşlar. Şöyle göz kararı. Bakın şöyle tam ucuca gelirsem burası hafif ortaya çöküyormuş gibi oluyor. O yüzden biraz daha bunu yaklaştırayım dedim şöyle arkadaşlar. Ve yine bu iki çizgiyi de birbirine attachlemem gerekecek. İkisinden birisini seçip attach tuşuna basıp diğerini işaretledim ve attach'i kapattım. Şuradaki fazlalıkları da tıraşlamam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için bir dakika. Şu rendering menüsünü kapatayım. Bunun için şu üçüncü seçici modu aktif etmeliyiz. Niye biliyor musunuz? Bakın şöyle bunu bir yana doğru açacak olursam. Benim zaten menüyü daha fazla genişlettim. Şurada trim aracım var ama bakın pasif. Bunu seçiyorum, yine pasif. Nerede trim? Bunu seçiyorum, yine pasif. Ve ne oldu ya? Bir dakika. <laughs> Trim yine pasif. İlla ki bunu seçmeliyiz ki arkadaşlar trim o zaman çalışabilsin. Trim ikonunu yani butonunu seçip buna ve buna basarak burayı düzelttik. Tabi burada yine ne oldu arkadaşlar? Bakın yine nokta seçiciye gelecek olursam bakın burada yine birbiriyle bitişmiş ama kaynaşmamış iki tane noktam var. Ben güvende olmak adına bunların hepsini seçip sağ tık weld diyorum şöyle. Şu kısmı da çizmemiz gerekiyor. Bunun kapalı bir alan olması lazım. Birazdan bevel uygulayacağız. O yüzden burayı kapatmamız lazım. Sağ tık create line diyorum arkadaşlar ve snap yardımıyla şuradan şuraya tıklayarak evet diyorum. Bak yine burada birleşmemiş noktalar olabilir. Şöyle bakacak olursak bakın. Yine bu hamleyi geri alayım. Yine burayı sağ tık weld diyorum. Hepsini seçip weld diyorum arkadaşlar ve seçicileri iptal ederek alt birimden çıktık. Şimdi bevel modifier'ini vereceğim ama bevel modifier'ini verdikten sonra bu nesne kaybolacak. Şöyle bakın. Çünkü neden? Bevel bu çizgiyi 3 boyutlu yaptı. Ama hatırlayın biz az önce ne yapmıştık? Shift K'ye basarak 3 boyutlar gizle demiştik. <laughs> Shift K'ye basarak 3 boyutlar gizle demiştik. Şimdi yine Shift K'ye bastım arkadaşlar. 3 boyutlar geri geldi. Bevel'ın değerlerini bu şekilde yapabilirsiniz. Ne işe yaradığını biraz da kurcalayarak yine öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani şu şu işi yapıyor demeyeyim artık yani. <laughs> Bu uzatıyor işte yani. Bu kurcalayarak ben değerleri bu şekilde verdim.
Öğrenebilirsiniz. Şimdi bir de bunun yarısını yapacağım ya arkadaşlar. P'ye basalım bu arada, perspektife gelelim. Grid'i kapatalım. Pembenin yarısını yapacağım için simetri modifierini verdim. Ve simetriden Y'yi seçtim arkadaşlar. Alt birime gelip mirror'ı şöyle Z ekseninde biraz indirdim. Artık yalnızlıktan çıkartabiliriz. Güzel. Şimdi neyi yapalım arkadaşlar? Şu borumsu kısmı yapalım. Bu borumsu kısmı yapmak için L tuşuyla left'ten, yani yandan bir görelim arkadaşlar pencereyi ve F4'e basalım, çizgiseller gözüksün. G'ye de basıp grid'i kapatalım. Bu boru kısmında arkadaşlar bizim ilk öncelikle bir tane düz çubuk ve bir tane de şöyle helix tarzında bir şey çizmemiz lazım. Böyle yay gibi bir şey yani. Bunun için ilk öncelikle oluştur iki boyut penceresinden line'a gelelim ve düz bir şekilde bir çubuk çizdim. Boyutları zaten bunlar, ya göz kararı. Şu yay gibi olan bölümü de çizebilmem için arkadaşlar 3D Max'in içinde çok güzel bir bölüm var, Helix diye. Bunu kullanacağız. Bu Helix böyle direktmen çizilmiyor arkadaşlar. Birkaç tane tıklayarak rastgele çizin yani. Yani birkaç tane tıkladım, çizildi. Ve modifier paneline gidip benimle birlikte aynı değerleri girerseniz daha güzel olur. Yani aynı sonuçlar almış oluruz. Radius 1'e bu değeri girdim, 22.5. Radius 2'ye 0 girdim arkadaşlar. T ne işe yarıyor? Bakın şunun dönme, işte bu helix olma olayını sağlıyor. Bunu yine aynı birlikte yapalım. 0.924 yaptım. Bir de bunu böyle perspektif ekranına gelip bakacak olursak bakın bunun bir kalınlığı var. Bu kalınlığı sıfırlamak için şu height değerini 0 yaptım arkadaşlar. Ama elinize 0 yapmaya gerek yok. Şuraya sağ klik yaparsanız bu değerler sıfırlanabiliyor. Tekrar L'ye basıp left penceresine gelelim ve rotate aracını alarak bunu şöyle rotate yapalım arkadaşlar. Şu eksende rotate yapalım. Ne kadar? Yine göz kararı ve taşıma aracına tekrardan gelelim. Şu ucunu şuraya dokunduralım. Ve bunu biraz daha rotate yapmamız gerekiyormuş gibi geliyor bana. Göz kararı dokunduruyoruz arkadaşlar. Hatta göz kararı yapmayalım. Snap'i alıp şu noktaya basılı tutup şuraya bırakalım. Ve şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu ikisini birleştireceğiz. Bu arada şu turn'u biraz daha artırabiliriz. Şu küçük bir değer olarak artırmayı deneyebiliriz. Göz kararı yapıyorum dediğim gibi. Şimdi yine bu iki çizgiyi birleştirmem lazım arkadaşlar. Attach'le birini seçip attach'ledikten sonra diğerini birleştirebiliriz. Attach'i kapatalım. Yine her zamanki gibi her şeyi sağ tık weld diyelim arkadaşlar. Alt birimden çıkmayı da unutmayalım bu arada. Şimdi perspektife geldik. Burada önemli bir detay devreye giriyor. Biz buraya gelip de sweep modifierini verirsek arkadaşlar şu borumsu kısmı yapmak için bakın çok sağlıklı olmayacak. Şu kalınlığından dolayı demiyorum, o ayarlanabilir. Benim bahsettiğim şey şu. Buraya zoom yapacak olursak bakın bu böyle boru geliyor geliyor geliyor. Şu sonlara doğru bir kobra kafası gibi oluyor böyle. Kobra yılanları var ya. <laughs> Onun kafası gibi oluyor arkadaşlar. Yani genişliyor, daralıyor, bir şey oluyor.
Şimdi Sweep'te bunu yapamıyoruz. Hani böyle gelsin, burası daralsın, uzasın falan yapamıyoruz arkadaşlar. O yüzden Sweep'i geri ben çöp kutusuna basarak iptal ettim. Burada Loft denilen ve 3D Max'i diğer rakipleri, diğer 3D programlardan ayıran çok güçlü bir özelliği var. Yani 3D Max'i 3D Max yapan şeylerden bir tanesi, ilk 5'in içinde diyebilirim size. Nedir bu Loft özelliği? Şöyle arkadaşlar, şimdi ben oluştur iki boyut kısmından ilk önce bir tane circle çizeceğim. Bakın şöyle ve bunun kalınlığını 0 nokta, bakayım not almıştım, ona bakıyorum şu an. <laughs> Notun üstünde de mikrofon var. <laughs> Bir dakika. 0.7'ymiş. Şimdi arkadaşlar ben bu nesneyi seçip oluştur 3 boyutluya gidip, yani 3 boyutlu bir şeyler oluşturma menüsüne gidip buradan component yani birleşik nesneler bölümüne geliyoruz ve loft'u seçiyorum arkadaşlar. Bu loft'taki get path şunu, yani yolu temsil eder. Get shape de şuradaki şekli, yani daire olacak ya bu. İşte onun kesiti manasına geliyor arkadaşlar. Şimdi ben get shape diyerek, tabi bir dakika hemen yine baştan söyleyeyim, burası biraz karıştırılabiliyor yani. Nesneyi bir dakika. Nesneyi seçtikten sonra loft diyorum ve get shape diyerek şu daireyi seçtim. Bunu seçtikten sonra F4'e basayım, çizgileri görmeyeyim ve Alt X'e basayım, nesne şeffaflaşsın. Bakın nesneyi şeffaflaştırınca şurada bir yıldız var arkadaşlar. Bilmiyorum hani videoda gözükebiliyor mu da biraz dikkatli bakalım lütfen. Burada bir yıldız var. Benim şimdi bu yıldızı şu başa getirmem lazım. Dolayısıyla modifier paneline geldiğimde şu arkadaşa 100 enter dediğimde yıldız başa gelir. Başa gelir. <laughs> Yani <laughs> bu yol 100 olarak hesaplanıyor sıfırdan 100'e kadar. Ben şimdi arkadaşlar shape bölümüne geleceğim. Şöyle kesitim görülüyor arkadaşlar. Bakın beyaz. Onu şöyle alıp Z yönünde taşıyorum. Taşıyorum. Şöyle <laughs> mouse hep sağa doğru götürünce oluyormuş. Şöyle getirdim. Ve buradayken yaklaşık işte şuralardayken arkadaşlar bazen şöyle bozulabilir. Bu önemli değil. Düzelteceğiz. Merak etmeyin. ALT'ye basıp pardon Shift'e basılı tutup bu kesiti de sona kadar, en sonuna kadar götürdüm. Pencere gelir. Buraya OK dedim arkadaşlar ve scale aracını alarak bunu eziyorum. Bu ezme olayını dikkatli yapmalıyız arkadaşlar. Ctrl Z ile bunu artık geri alamıyorum. Şunu ezdim ya. İşte bu Ctrl Z ile geri alınmıyor. Bu arada Alt X diyerek nesneyi tekrar normal moda getirelim. Bunu biraz daha ezebiliriz. Biraz da şöyle genişletebilirsiniz. Şu X'ten, Y'den tutup şöyle genişletebilirsiniz.
Referansınızdaki nasılsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Şu bozukluğu gidermek için taşıma aracıyla şuradakini böyle azıcık sağa sola yaparsanız düzelir arkadaşlar. Ve bu şekilde bakın istediğimizi elde ettik. Şu çok fazla scale olmasın, geniş şöyle. Tamamdır. Artık alt birimden çıktım. Şimdi hemen şunu da söyleyeyim. Sizde burası böyle güzel çıkmazsa arkadaşlar hemen zaten bakın ben de dersten önce ben bir tekrar etmişim. Ne olur ne olmaz. Yani zamanınızı boşalmak istemediğim için. Normalde 5'tir. Bakın buralar böyle gözükür. Bunu düzeltmek için buraya 0 yapmanız yeterli olacak. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Tekrardan şu fotoğrafı şöyle taşıma aracıyla şunu şöyle bir uzatalım. Artık buna ihtiyacımız kalmadı. Tab penceresine gelelim. T'ye bastım bu arada. Şu yastığı şöyle alalım. F3'e bastığımızda görünen şu piyon ve ışıldağı da şuraya doğru alalım arkadaşlar. Ve bunları rotate aracıyla 45 derece döndüreceğim ama şu tuşun açık olması lazım ki, ah yanlış yerden döndürdüm. Böyle beşer beşer döndürebileyim. Tam 45'e gelsin. Sonra P'ye basayım tekrar. Perspektife geleyim arkadaşlar. Ve şu taşıma aracıyla boruyu biraz daha indirelim. Bizim ışıldak biraz daha dışarıda olması gerekiyormuş. Yani kendimizce taşıyacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Şu yastığı biraz daha ben büyük yapmak istiyorum arkadaşlar. Biraz küçük gözüküyor bizde. Perspektiften dolayı yani perspektiften bakarak çizdik yani. Boyutlarını tam yakalayamamış olabiliriz. Mirror'la da şu uzunluğunu şöyle biraz gizleyelim. Ve alt birimden tekrar çıkalım. Şimdi bu ışıldakla şu borunun birleştiği yere gelelim. İlk önce boru biraz daha havada olsun. Oraya ben bir tane arkadaşlar şu çizgiyi gizleyelim. Shift S'ye bastığınızda çizgiler kaybolur, gözükmez, yani gizlenir. Buradan ben standart primitives, yani ilkel nesneler, hani insanların primatlardan geldiğini söylüyorlar ya, işte o maymun türünde primat demelerinin sebebi insanların ilkel hali gibi bir şey oluyor. Primitives ilkel. Bu gereksiz bilgiyi de sizle paylaştığım için özür diliyorum arkadaşlar. Buradan bir tane silindir çizeceğiz ve autogrid ile bunu şöyle çizelim. Böyle. Artık gerisi süsleme. Hatta bunun da üstüne gelip böyle bir tane sphere. Tabi burada autogrid'in açık olması lazım arkadaşlar. Şöyle bir tane sphere da çizebiliriz. Tamamıyla bize kalmış artık detayları girmek. Hatta ben bu sphere'ı <laughs> şu borunun altına da çizmek istiyorum şöyle. Sphere, sphere. Hatta bakın bu sefer burada şöyle yapalım. Hop, şöyle bir şey olsun. Burada da. Tabi modelleme yaptıktan sonra şu görüntüyü clay yaptığınızda arkadaşlar böyle daha şey oluyor hani. Daha şekleniyorsunuz. Daha güzel gözüküyor bana yani. Bilmiyorum size bu olay nasıl geliyor da. Bir de şey yapalım arkadaşlar. F4'ü açalım bu arada. Bir de şunu yapalım. Şuralarda bir nerede silindir çizelim şöyle autogrid. İlk önce biraz dışarıdan çizelim. Sonra bunu yana doğru kaydırabiliriz. Bu tarz şeyler de yapabiliriz. Detaylarda girebiliriz. Vida yapmak için vesaire. Vidalara falan ben çok girmeyeceğim arkadaşlar. Dersi burada bitirelim bu arada. <laughs> Benim Klavye yine takılı kaldı. Bazen böyle F4 açıp açıp kapanıyor, hızlı hızlı oluyor da. Neyse, dersi burada bitirebiliriz arkadaşlar. Bu tarz derslerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Böylelikle ben de boşa kürek çekmediğimi görmüş olurum. Ve bu da bana şevk vermiş olur. Bir de Facebook grubumuz var. Oraya da üye olursanız, aramıza katılırsanız arkadaşlar seviniriz, memnun oluruz. Orada takıldığınız yerleri sorabilirsiniz vesaire. Paylaştığım internet sitelerini falan orada görebilirsiniz. Diyelim ve bir sonraki derste, yani yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Zor günler geçirdiğimiz şu günlerde sağlıcakla kalın.